Günaydın. İki günlük bir aradan sonra ancak tekrar devam edebiliyorum. Ee, ay. Çünkü Yiğit inanılmaz derecede yordu bizi. Yani hatta dün gece de hiç uyumadı neredeyse. Sürekli kıvrandı. Ama yani geceleri kıvranıyor, gündüzleri keyfi yerinde oluyor. Anlamadık neden. Ee, ve çok kötü bir, az kalsın bir olay yaşıyorduk. Ee, yatağı toparlayayım, size öyle göstereyim, anlatayım olayı. Şimdi hızlıca şu yatağı yapalım bir. Şimdi Yiğit'in de bizim de nevresimlerimizi güzelce değiştirdim. Dün başımıza, dün müydü, önceki gün mü başımıza talihsiz bir olay geldi. E, Yiğit'in bu altında reflü yatağı vardı. Bu yatağın bu üst tarafı biraz daha yüksek kalıyor o yüzden. Yiğit dönmeyi öğrendi. E, dönmüş dönmüş başı aşağı tarafta, ayakları yukarıda kalmış ve e, burası yüksek olduğu için yüzü buraya kapanmıştı. Yani şu araya e, nefes almakta zorlanıyordu. Dündü sanırım, aynen. Böyle bir yani normalde kamerayı sürekli takıyorum zaten, izliyorum onu. Ama dün hani hemen zaten yatacağım ben de diye e, kamerayı söküp getirene kadar dedim hani Yiğit baş uykuya dalsın. E, ben de zaten ne vardı? iki üç tane bardak vardı. Onları koyup bir şey yapacaktım. O arada nasıl döndü, nasıl yaptı gerçekten anlamıyorum. Ama yüreğim ağzıma geldi. O kadar korktum ki ve yüzü tamamen kapanmış. E, başı aşağıda, ayakları havada olduğu için, yani yüksek tarafta olduğu için başını da kaldırıp e, nefes alamıyordu. E, çok, <laughs> yani e, inanılmaz korktum ya, öyle böyle değil. Gerçekten çok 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 korktum. E, çok kötü bir geceydi bizim için. Sabaha kadar hatta uyumadım, sürekli kontrol ettim. Bir ara yanımıza aldım. E, yanımızda sıcak <laughs> olduğu için uyuyamadı. Tekrar yatağını aldım. Şimdi hemen reflü yatağını falan kaldırdım. Yastıkla yatıracağım artık. E, bu şeyi falan da düzelttim olabildiğince. Gece de artık sık sık uyanıp kontrol edeceğim. Yani e, başını, evet normalde tummy time yapıyoruz. Başını kaldırıyor, dik durabiliyor. Ama kafayı kaldırıp mesela yan koyup yatmayı henüz bilmiyor. Yani onu beceremiyor.
O da bir iki ayı falan alıyormuş. dört altı ay arasında oluyor diyorlar. Bizimki de üç buçuk aylık bir tık sanırım. Erken bizi korkutmaya başladı. İnşallah çabuk öğrenir onu da. Ee, bir de gündüzler artık gözümün önündeyken yüzüstü yatıracağım. Ki ona da öğrensin, ona da alışsın filan diye. Şimdi beni izliyor. Bugün Serkan'ın halası ve kuzenleri gelecek. Lavinia, Duygu e, filan. Onları işte bir ağırlayacağım bugün. O yüzden bir tatlı sipariş vereceğim. İki gündür dediğim gibi yani Yiğit inanılmaz derecede yorduğu için hiçbir şey yapamadım. Yani temizlik dahi yapamadım. Bugün hemen evleri süpüreceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Ama önce bir tatlı sipariş vereceğim şimdi. Bu arada sabah beş miydi neydi ben kalktım. Evet beş filandı, beş beş çeyrek gibiydi. Çünkü Yiğit işte emzirdim, gazını alırken kafamdan aşağı kustu. <laughs> Banyoya girmek zorunda kaldım. Aslında ben hani misafirler gittikten sonra filan duş alırım diye düşünüyordum ama neyse yani vardır her şeyde bir hayır. Şimdi birazdan onu yatıracağım ama önce bir sipariş vereyim ben. Yiğit uyurken diğer çamaşırları hemen havalandırma yaptım. İşte onları çıkardım. Ütülenecekleri ayırdım. Şimdi makine bitti. Çamaşır makinesi nevresimleri çıkartacağım ve onları asacağım. Çok korkuyorum uyanacak diye. Bir uyandı, emzirdim. Tekrardan uyumaya devam etti. Evleri falan süpürdüm bu arada. Hemen şu çamaşırları çıkartacağım. Bir bakayım önce bu uyuyor mu? Ay uyanacak gibi. Marketten de bir sürü vegan çikolata aldım. Markete gittim geldim bir hani böyle bir şeyler hazırlayamadım. Çünkü Yiğit'ten dolayı bir frambuazlı cheesecake aldım. Bir böyle tuzlu bisküvi, kraker tarzı şeyler aldım. Bir de kendime vegan çikolata aldım. Hani onların yanında eşlik edebileyim falan diye süt alacaktım. Hiç süt kalmamıştı. Yani e, kendi markalarının sütleri vardı ve Balmar süt falan vardı. Onları da almak istemedim açıkçası.
Şimdi Getir'e bakacağım. Eğer Getir'de varsa süt sipariş vereceğim. Yani eğer e, alacağım başka bir şeyler daha varsa. Çünkü sadece sütü de öyle tek sipariş vermek istemiyorum. E, gelince belki bir sütlü kahve falan yaparım. Ya da işte normal Türk kahvesi falan da yapabilirim gerçi. Bir bardaklarımı ve kahve fincanlarımı hazırlayacağım. E, tepsiye bir koyacağım onları. Geldikleri zaman en azından hazır olsun. Çok böyle hani e, telaşı olsun istemiyorum. İnanılmaz yoruldum ya. İki dakikada yani böyle resmen kolum kopuyor. Çünkü tüm gece Yiğit'i kucağımda tutuyorum neredeyse yani. Hele dün gece on ikiden sekize kadar beş gibi falan zaten bir şey yaptım. Duşa falan girdim. Çok huzursuz yani, inşallah düzelir. Herkes diyor işte dördüncü ay olsun, altıncı ay olsun geçecek falan. Gerçekten o günleri bekliyorum. Bir an önce geçsin ve düzelsin diye. Şimdi misafirlerim gitti. Ee, Serkancığım geliyor. O da biraz biraz önce aradı ki ben geliyorum falan diye. Bu arada Yiğit koyayım da öyle anlatayım size. Durur inşallah. Durursun değil mi oğlum? Serkan aradı, geliyor. Ee, yemeğe götürecek bizi. Ee, Florya taraflarına falan gidelim diyorum ama Serkan da uzak diyor. Bahçeşehir'de takılırız falan diyor. Bir bakacağız artık neresi olursa. Ee, Lavinia halamız o kadar güzel bir battaniye örmüş ki bize inanamazsınız. Şimdi size göstereceğim. Şöyle inanılmaz tatlı yumuşacık bir battaniyemiz var ve rengine bayıldım. Çok güzel de çok güzel de hediyeler almışlardı. O hediyelerin bir tanesinden bizde de var. Onu götüreceğim. Farklı bir şey alacağım. Çünkü aynısından vardı bizde. E, hatta geçen hafta falan giydirmiştim Yiğit onu böyle. Altı işte uzay şeyli gibi, üst üstü e, böyle açık mavi falan. E, onu götüreceğim, değiştireceğim. Diğerleri kalacak. Ee, bakalım Yiğit <laughs> inanılmaz mutluydu yalnız böyle. Hatta Onur Alp abisi falan geldi, baktı. Ee, çok bir şey ikram edemedim, yapamadım çünkü gelirken ama gerçekten elleri kolları dolu gelmiş. Keselerine bereket. Ee, akşam Serkancığım yer onu. Malum biliyorsunuz süt diyetindeyim, hiçbir şey yiyemiyorum ben de. Şimdi babamızın gelmesini bekliyoruz gezmeye gitmek için. Evet. Ee, çok hızlıca bir şekil şemal toparladım ben de. Ha bu arada size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bizim için çok güzel bu arada. Ee, Serkancığım bizim bilgisayarı e, Apple'dan sipariş vermiştik ya, o Çin'den mi Kore'den mi ne bir yerden geliyordu. Bayram sonrası gelecekti. Ee, aynı konfigürasyonda bir bilgisayarı buldu. Ee, Media Market'te aynı renk, aynı gigabyte'da, aynı şeyde. Ee, gitti onu aldı. Bakalım Apple'dakini de iptal edeceğiz. Pazartesi günü arayın dediler. E, şu, çünkü cumartesi pazar çalışmıyorlarmış. Pazartesi günü arayın, iptal edin. Eğer iptal edilmezse güzel bir alkış alayım buraya. Benimkini satacağız, onu ben kullanacağım. Ee, istediğim zaten böyle çok güzel, benim telefonumun renginde bu arada, hani takım oluyorlar falan böyle. Bakalım öyle bir planımız var. Olursa şayet ki inşallah olur.
İptal edebilirsek ederiz, edemezsek dediğim gibi yani onu kullanacağım. Sıfırı ben kullanacağım. Şimdi zaten bu da sıfır sayılır benimki. Onu da şey yapacağız. Satacağız. İnşallah.
Çok acıktım.
Tamam. Aceleci. Şimdi bilgisayar geldi. Bir hemen kutusunu size göstereyim. Reels çekeceğim. Serkan telefonunu almamış yanına. O yüzden çekip artık bir şekilde hani böyle yanman buraya da koymaya çalışacağım onu. Şöyle güzelce geldi.
Biz de gözüktük.
Ne bir şey olmaz ve şuradan gözükürsünüz.
Bilmiyorum, ben kendini çevirmiştim ya <laughs> arkada.
Nereden? Bir şey olmaz ya. Nazardan korkuyor kocam, o yüzden şey yapmıyor. Kendini göstermek istemiyor. Şimdi bunu açacağım ve şey yapacağım ama Reels çekeceğim önce.
Ondan sonra adaptörü, adaptörü
Evet. Bilgisayarı şey yaptık, açtık. Hemen şimdi şöyle hızlıca Serkan'cığım kuracak, bir kontrol edecek. Daha sonrasında biz dışarıya çıkıyoruz yemeğe. Sizi de yanımda götüreceğim. Bilgisayar güzel. Benimkinden biraz daha güzel. Biz ne konuştuk ya, belki gelini de alırız filan. E, benimkini satarız filan diye bir bakalım. Serkan'cığımla bir konuşuruz. İşte nasıl şey yapıyorsam böyle <laughs> istişare yaparız falan bir. E, gerçi ama ben benimkinden memnunum. Touch bar falan var. Bunda yok. E, o şeyinden dolayı sırf zaten onu almıştım. Ama bunun da rengi böyle telefonumla falan çok uyumlu. Gerçi Serkan'cığımla değişe değişe falan da kullanabiliriz ya. Ekstra uğraşmayız herhalde diye düşünüyorum. Ne istiyorsun?
Wi-Fi şifresi lazım.
Tamam. Şimdi Brandos diye bir mekan var. Oraya geldik, yemek yiyeceğiz. Ben limonata söyledim, Serkan'cığım zero söyledi. O şinitzel söyledi. Ben Cafe de Paris tavuk söyledim. Ee, Serkan oturduğu yer o kadar güzel ki çok güzel böyle fotoğraf çekmek için şey var. Buradan tam senin bir aynadan birazdan yer değiştiririz. Yiğit'i kucağıma alırım. Sen resmimizi çekersin. Oğluşla şey yaptık.
Buna banalım diye mi getirdiler?
Şimdi evet.
Bu ne açtı?
Şimdi yemeklerimizi bekliyoruz.
Aa, ekmek sıcacık.
Kurt gibi acıktım. Ben inşallah süt var mıdır sence onda?
Ne bileyim.
Sorayım mı? Şimdi yemeklerimiz geldi. Enfes gözüküyor ya. Benimki çok iyi. İşte kocamınki de burada. Şimdi onunkinin de tadına bakacağım.
Başka mı?
Şimdi eve geldik. Bir iki parça bir şey aldık. Size onları göstereceğim. Ha, inanılmaz derecede yoruldum. Hemen şu ilacı da Serçe'nin, Yiğit'in dolaba koyacağım. Çünkü dolapta durması gerekiyormuş. Onu koyayım, sonra diğerlerini size göstereyim. Çok fazla bir şey almadık. Aslında sadece iki parça bir şey aldım. Ay işte onları da size göstereyim istedim. Uf, Serkan şu bilgisayarın şeyleri mahvetti benim. Bir eczaneye uğradık. Hem benim gibi iki dakika. Ee, Yiğit'e şey aldık. Ee, Prebiyotik. E, kendime de şu Osteocare'lerden aldım. E, bunlar D üç falan var içinde. E, doktor bunu önermişti bana çünkü bu alerji için hani diğer kullandığımın içinde laktoz vardı ve Yiğit'in süt alerjisi vardı. E, o ilacın e, Yiğit'e kullandığımız prebiyotiğin dolapta durması gerekiyordu. Buz küpü verdiler. Bu da parayla sattılar bunu da. Hemen eve gelseydi keşke. Bir de Yiğit için şey aldım. Bioderma'nın şu Photoderm Kit'ten aldım. elli faktörlü. Ee, bunu önerdiler. Aslında benim aklımda iki marka vardı. Ya La Roche-Posay alırım diye düşünüyordum ya da şey Mustela ya da doktorun önerdiği Aven vardı ya da onu alırım diye düşünüyordum ama bu da çok iyi falan dedi. Ee, ben de almak istedim. Şu Q R kodla bir gene de sorgulamasını yapacağım. E, bebekten geçenlerde Yiğit için şöyle iki parça küçük bir şey almıştım. Bunlar indirimdeydi. Fiyatları çok uygundu. O yüzden kaçırmak istemedim. Bunları da zaten on sekiz ay, bir buçuk yaş almışım. Seneye için. Şunları da size göstereyim. Şöyle iki tane, bir yeşil çizgili, bir tane de şöyle siyah çizgili şey aldık. Çıt çıtlı body. Yani bunlar dediğim gibi içe miçe giyiliyor ya, rahat olur diye düşündüm.
Hı. Hı. Hoppala. Aşkım hoppala.
Yiğit iki tane takım aldım ama bunlarda çok kararsızım.
Hoppala aşkım.
Yani büyük bir ihtimalle bunları değiştireceğim.
Hoppala aşkım. Hoppala aşkım.
Yani çok kalabalıktı, öyle aldım ama yani <laughs> ne olur bilmiyorum.
Hoppala aşkım. Baba şimdi öpsün.
Şöyle bir üstü var bir tanesinin. Yani çünkü
Ne öpsün baba? Ne öpsün baba?
şu üstü şu altı. Dedik hani ya çünkü ihtiyacımız çok var bizim takıma.
Sen çok mu güzelsin? Sen çok mu güzelsin? Sen çok mu güzelsin?
Yani normal evde falan giymeye olur diye düşündüm.
Sen güzelliği babandan almışsın.
Bir bunu aldım. Bir de bunu aldım böyle mavili falan. Ay desenleri aynı mı bunların ya?
<laughs>
İkisi de aynı desenli. Neyse bir şey olmaz. Evde giyecek zaten.
Senin gobişin çıkmış.
Bir de işte şöyle bir takım yaptık.
Senin gobişin çıkmış.
Bunları şimdi babası da baksın bakalım, beğenirse o da şey yapar.
Senin gobişin çıkmış.
Serkan da kendine Pull and Bear'den şöyle bir
Senin gobişin çıkmış aşkım, camı kapatalım.
şort aldı. Bunu mu aldın?
Evet.
Çok kalın ama sen bunu ince dedin ama.
Yok ya.
Ya diğer benim gösterdiğim modeller o kalın, onun orası öyle, bunun burası böyle. Takıntılı olduğu için gitti gene kendisi kalın almış. Bunu şimdi hemen atarım makineye, yarın giyersin.
Hayır değil ya.
Şunlara da bir baksana ya. Sence değiştireyim mi, şey yapayım mı? Bilemedim. Şunlara da bir bak. Bir toparlayayım hemen şuraları da. Bir kahve falan yapalım, kahve içelim. Bu arada şurup falan alırız.
Ya şeyden sipariş versene.
Şurup mu?
Güzel.
Selamlar. Biz Aqua Florya'ya gidiyoruz. Arabayı şurada otoparka bıraktık. Şimdi gireceğiz. Bakalım bir hem Serkancığıma tişört bakacağız. Ben kendime elbise bakacağım. Bir soğuk kahve falan bir şeyler içeriz. Bir çay bir şeyler yeriz. Çay bir şeyler yeriz. Bir şeyler yeriz içeriz. Ondan sonra da artık yavaş yavaş eve döneriz.
Düne göre hava daha iyi. Bugün yirmi sekiz derece değil mi? Dün otuz buçuk derece falandı. Ay biz dün sonrasında şuraya Şazeli'ye yemeğe gelmiştik. Serkancığım beni düğün yemeğine buraya getirmişti. Şimdi gidiyoruz. Şimdi yemek yiyeceğiz. Big Chefs'e geldik. Ben çıtır tavuk hamburger söyledim. Serkancığım da tavuklu bir pizza söyledi kendine. Bakalım şimdi yiyeceğiz. Şu üzerindeki susamları da ayıklayacağım bu arada. Selamlar. İki gündür hiçbir şey çekemiyordum. Bugün de bir alışverişe gittik. Yiğit inanılmaz derecede kustu yani eve apar topar zor döndük alışverişimizi yapıp. Size yaptığımız alışverişi göstereceğim ama öncesinde Yiğit'i yıkayacağım. Çok huzursuz çünkü. Hemen onu yıkıyorum. Aldıklarımıza bir bakarız. Yiğit'i yıkadım, emzirdim, hemen yatırdım, buraya geldim. Ee, aldıklarımızı hemen hızlıca göstereceğim. Şöyle H and M'den şöyle siyah düz bir elbise aldım. Bunu bayramda giyerim falan diye aldım ama normalde de giyilebilir. Yani ne deniyor bu kumaşa? Bürümcük kumaş mı ne deniyor? Çok hoşuma gitti. Giydiğim zaman da güzel durdu. Tabii birkaç tane daha elbise almam lazım. Bu yıkanacak. Sonra yine aynı H and M'den şöyle iki tane Marvel'lı sweatshirt aldım. Bunlar büyük bu arada. Bir buçuk yaş diyor. Bir buçuk iki yaş. Bunların ikisi yüz dokuz liraydı. Bunları aldım. İlla ki giyer. Pazara uğradık. Pazara uğradık. Pazardan şöyle salatalık aldım. Salatalık çok güzel kokuyordu. Domates aldık. Sonra kapya biber değil bu, nektari. Serkancığım acıkırsam diye akşama çiğ köfte almış kendine. Acıkırsa diye. Ee, burada ne vardı? Burada kayısı var. Bunun içinde de yanlış hatırlamıyorsam çilek vardı. Bakayım. Hayır, kiraz varmış. Biraz kayısı aldık. Biraz e, kiraz aldık. Bunun içinde çilek vardı. Biraz şimdi hatta meyve yıkar ve yeriz. Çilek yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada çilek var. Şurada kapya biber. Şunun içinde de üç tane patlıcan, üç tane de kabak var. Kabak ve patlıcanı sadece ben yiyorum. O yüzden işte ikişer üçer tane falan alıyorum. Sadece türlü yapacağım zamanlarda. Daha sonra markete uğradık. Pazarda bulamadığımız şeyleri marketten aldık. Şöyle bir sekiz yüz otuz gramlık şöyle muz aldık. Serkancığım yarın oruç tutacak. Ona yulaf yapacağım tok tutsun diye. Şöyle Harras'ın yer fıstıklı cipsini aldım. Bir tane de böyle sade cips aldım. Serkan'ın peynirli cipsi vardı çünkü. E, noodle. E, bu neydi? Fındıklı acı badem kurabiyesi. Yulaf.
Şöyle biraz patates, biraz daha soğan aldım yemeklere koymak için. Şöyle Serkancığım evde acı sos kalmadı falan dedi. Acı sos almış bir tane. Bir de şu Fellas'ın meyve barını aldım. Hindistan cevizli ve chia tohumlu. Bir tane de Coco Star çıktı. Bu benim, bu Serkancığımın. Daha sonra ay karma karışık çantamın içi rezil durumda çanta, biliyor musunuz? E, bebeğe uğradım. Şunu Yiğit'e gösterdim. Çok beğendi. Böyle bir heyecanlandı. Elleri kolları ayrı oynadı. Bir tane şu çıngırağı aldım ebebekten. Bizim asıl ebebeğe girme amacımız önlüktü aslında. Şöyle iki tane ikili ikili iki tane önlük aldım. Birisi böyle, işte bu tarafı böyle, birisi böyle. Şuna bayıldım, karpuzlu ve dondurmalı. Baksana. Çok tatlı. Bu böyle karpuz dondurma, bunda da böyle dondurmalar var. Dört tane yani ikili ikili önlük aldık. Daha sonra Yves Rocher'a uğradık. Yves Rocher'dan şöyle bir... Ha, bu Serkan'ın şampuanı. Sürekli bunu kullanıyor bu arada. Yves Rocher'un şampuanı. Bu şirkette kalmıştı. O yüzden şirketteki orada kalacak. Buraya aldık bir tane de. Evde yoktu çünkü. Daha sonra Yves Rocher'dan şöyle bir... iki değil. Nerede diğeri yok. Şöyle iki tane ben serum aldım. E, cilt serumu. Bu şeydi. Neydi? E, işte canlandırıcı, işte gözenek sıkılaştırıcı bilmem ne falan falan bayağı övdü işte. Şöyle iki tane serum aldım. Çünkü benim gözeneklerim doğumdan sonra daha da açıldı böyle. Bizim tabii çantam hep önlük yani böyle iki, e, iki tane de attım dört. Dört tane önlük yani iki saat içerisinde dört tane önlük kirletiyoruz biz. Bunlar makineye girecekler. Daha sonra bize şöyle hediye iki tane parfüm verdiler ama parfüm nerede acaba? Yiğit'in çorabı çıktı oradan da. Ha bir de şöyle lip balm. Güneş koruma var mıydı bunda? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum. Yok, normal nemlendirici, renkli bir şeyler olsun falan deyince. Bir tane de şöyle tester şey verdiler, parfüm. Bir, iki tane verdiler de bir yerini attık herhalde, bir yerlerde yok yani. Daha sonra hmm, şöyle iki tane de şu ekmekler çok güzel oluyor. Bilmiyorum yediniz mi? Ee, Fresh Van diye köy ekmeği. Bunlara bayılıyorum gerçekten. Kocaman ve yumuşacık. Ay bir dilim ekmek yedim falan deyip kendimi böyle çok şey yapıyorum. Kandırıyorum yani bununla. Aslında kocaman bir dilim oluyor. Daha sonra şöyle iki tane de kahve şurubu aldık. Malum yaz geldi artık. Soğuk kahveler yapıyoruz. İşte sıcak kahveleri falan da koyunca iyi oluyor. Ben önceden düzenli olarak sürekli alıyordum ama e, hamilelikte kahveyi çok böyle sınırlı tüketmiştim. Tüketmem gerekiyordu. O yüzden şurupları almamıştık. O yüzden bir karamel, bir tane de vanilya şurubu aldık. Şimdi hatta bunlarla yaparız bir kahve. Kahveyi yapar içeriz. Daha sonra da artık vlogu yavaş yavaş kapatırız. Kahve kısmında görüşürüz. Hızlıca duşa girdik çıktık, kahvelerimizi de yaptık. Bir alışveriş yapmayı düşünüyorum. Öyle açtım birkaç tane sayfa. Onlara bakıyorum. Ben kendime soğuk e, karamelli ice latte yaptım. Yulaf sütlü. Serkancığıma da sıcak bir kahve yaptık. Onunki de vanilyalı Normal kahve, sütlü kahve. <laughs> Yani espresso. Şimdi bize afiyet olsun, içip yatıyoruz.